Cihangir.
Şöyle şu süzeri alsın. Şöyle al.
Sa Facebook, Traveling Erol.
Limonsuz.
Eh, eh, magkasama naman kami. <laughs> Erol. Ano ba galing kay Padre? Oo. Hoş geldin. Herkese merhabalar. Cihangir Kebap. Çok güzel maşallah. Bak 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 bak.
Belediye.
Boah, sıcak ya. Hmm. Biber var. Bak. Gidek gidek gel gidek. Adana'da gel gidek. <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hemen.
Gel gel Adana gel. <laughs>
Koza T V'yi izleyin de bir de.
O canlı mı?
Canlı şu an, şu an seni memleketten izleyebilirler.
Oo, merhaba. <laughs> Filipinler.
Filipinler, sen Türkçeyi nerede öğrendin?
Evet. Aa, koca.
Benim eşim.
Aa!
Ah, <laughs>
Eşim. <laughs>
<laughs> e, nerede yaşıyorsunuz?
Kebabınız da hazır.
ah, ah kebap hazır. Okay, honey.
Aa, burada Şakir, Şakir, Şakir Paşa Adana'da.
Adana. Şakir Paşa'da.
Evet, evet.
Adanalı olmuş ya artık. Adanalı.
Evet.
Bir ye bakayım ya, nasıl yenir?
Tamam.
Sana da sorayım.
Honey, you will eat this one.
Kebaba limon sıkılır mı? Bak günlerdir tartışılıyor.
Tamam, tamam.
Evet, et, e, etin içinde salata varsa sıkılır. Alayım ben limonu.
Mehmet Şef'im duydun. Hiç kavga çıkarma bak.
<laughs> Şöyle.
Salata varsa sıkılır.
Sen soralım o zaman misafirimize.
Teşekkür ederim.
Nasıl yenir Adana kebap?
Limon sıkılır mı sıkılmaz mı?
Sıkılır mı?
Tamam.
Bak.
Sever. Şalgam alalım.
Şakir Paşa'dan gelin.
Evet.
Bak.
Gel, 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 gel.
Gel gel.
Bak, çok güzel.
<laughs> Bak gördün mü?
Tadına bakın.
Alayım ben.
O ne?
Şalgam.
O şalgam. Evet.
Şey alayım ben limonu.
Tamam. Tamam.
Acı seviyor musun?
Az, az acı.
Olsun. Vallahi Adanalı olmuş.
<laughs>
Öner de Elazığlı. Şalgamı acısız içer. Yemeği acısız yer.
Hmm. Hmm, hmm.
Nasıl? Konuşamıyor. Bak o kadar lezzetli. <laughs>
Evet. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Bak.
Şalgam da.
Gel. <laughs>
Şalgam, honey, you taste.
Ya sen nereden buldun Şakir Paşalı kim? Adın Erol. Erol abiyi nereden buldun?
Efendim.
Erol abinle kocanı nereden buldun?
How did you find me?
Hmm. Facebook. <laughs>
Sen Filipinler'de otur. Facebook'ta Erol abiyi gör.
Evet, dört yıl önce.
Evlen gel. Dört yıl önce.
Dört yıl önce, evet. Evliyim.
Çok güzel Türkçe ama.
Hmm. Az yani, hala öğreniyorum.
Böyle aşktan dolayı mı hızlı öğrendin Türkçeyi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ha?
<laughs> Şalgam.
Afiyet olsun. Teşekkürler, sağ olun. Şöyle alalım sizi de.